Var bir aim at. Oğlum ısınalım diyecektim.
Karşıdaki kişilerin niye
5 saniye kalmış.
Saat 11'de beni uyandırsanıza ya.
şu uyuyor mu şu an?
Sizi uyandırırım. Eyvallah. <laughs> Yemekte fırın var.
Attım. At abi, B'ye gidin. Info çakacağım hemen. Bir geçti.
Abi ping var ya. Gel lan buraya.
5-7 mi lan bu? Ulan şey olmayınca garip geliyor.
Uf. Yok paramparça etti beni. Yani iyi oynuyor çocuk.
Nerede?
Öldü.
Short smoke sanki öğrendim gibi ama.
Sen zaten short smoke atıyordun
Şöyle
Info alamadım.
ya.
geçiyorduk.
Göremeyebilirim. Bir geçti. Bir geçti. Bak abi.
Düşerken bombaya yer attı.
O böyle atılır bak izle.
Helal be.
<laughs> Ali ben bakayım önce.
Amına koyayım, iki tane var.
Aa yapamadık mı?
Tek tek ölmeyin.
Abi bu.
Atarım bir tane.
Long flash Nur abi atabilir.
Nur abi sen Abdullah Avcı'yı tanıyor musun? Bak Kadir nasıl kakır kakır gülüyor bıyık altında.
Susalım.
B kuruyor.
Ay short var.
Abi nasıl gitmiyor mermiler ya?
Ama koşacağım he. Sonra ses verdim mes verdim demeyin bana.
Hop. Nur abi seni blokladım hakkını helal et.
Mid over.
Ha, pardon.
Güzel. Sanki bir long denenir gibi. Nur abi bizi açar orayı.
Smoke City'ye smoke attım.
Çimit geldi.
Atamadım. Öyle değil Ali.
Gelecek long'da.
3 tane
Yakla girdi. Sonra girdi. Girdi.
Ha yok tamam kaçmış.
Ya bana bak şimdi.
Nice VH mi? Ben miyim o?
Maşallah ya. Bana demiştir ya.
İbo'yla
Öyle çok zevkli oluyor. Hile olmuyor, hile deyince.
Nice VH yazısını bizim Fatih Terim gururlu bakış gibi bakma.
Evet.
Ay şunu al bakayım.
3 tane geçti. Gir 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 gir. A gir A gir A gir A gir A gir.
Oğlum çok güzel smoke atıyorsunuz lan. Hepsi aynı yerde patladı ama üstüne <laughs> hiçbir kapatmadı ama. Oğlum bunlar çok kötü oynuyor lan. Niye bu kadar kötü oynuyor bunlar? Beyin içindedir o muhtemelen. Gelmez oraya kadar.
Yani de oynanır gibi yoksa.
Yani sanki de gibisinden. 2 LB'ye gittik. Ben attım, ben attım, ben attım, ben attım.
Bir attı tamam. Atmadım.
Pencereye bakın.
Ananı sikeyim, kör olun.
Çok güzel.
Drop atabilirim. Yoksa. Tamam.
AWP atabilirim. Nur abi seni 11'de uyandıracağız mı şimdi biz?
Hop. 11'de uyandır abi. Yoksa valla.
Ali short dikkat.
Long long gelebilir belki Nur abi.
Headshot mı?
Yo.
Arkan geldi. Comeback mi? <laughs> One more geçti.
Attın mı smoke?
Belki de over.
Bilmiyorum, attım bir yer ama.
Tamam tamam.
Tabancayla vurabilirsin. Göstermeyin tek tek.
Wow. Bir daha AWP alacağım. Aynı yerde doğurdu çünkü beni anasını satayım. <laughs> AWP almayacağım diyorum, sürekli beni doğurduğu yere bak.
Ay bomba bende.
Adamlar benim.
Ben geri dönüyorum buradan abi. Yok yok, geri dönüyorum, geri dönüyorum.
Aşağıdan gelmişler Kadir.
Ali flash atsana şeye şu. Short var. Short'un canı çok az. Duydun Ali.
Bir daha atladı Ali. Çok güzel.
Oh çok iyi.
Moron ne demek? Moron küfür değil mi normalde?
Fucking cheater.
Bizim Fatih Terim bakış.
Bir vurdum. Ali son dikkat et. Açı geçmiş tamam.
Evet Nur abi orada kesebilirsin.
Çok güzel.
Long'dan dönmez herhalde.
Hayır, almış bombayı. Almış.
Almış mı?
Ay almış. Ya, evet tamam.
Şeyde, yukarıda.
Tam şeyde darkta.
Gel lan.
Abi aa smoke atamadım. Oh.
Ben yanarak çektim sana.
Bomba B düştü.
Hayır.
Bomba B düştü.
Çok güzel.
Elinize sağlık.
Meyhaneci sarhoşum bu gece, aşığım aşık çal bu gece. Hak etti canıma yalnız her gece, İçiyoruz yine bu gece. Aman meyhaneci sarhoşum bu